İlginç ve şaşırtıcı bilgilerle dolu bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Dünyanın en kalabalık ülkesinin Hindistan olduğunu bilmeyen yoktur. Peki dünyanın en az nüfuslu ülkesinin sadece 10.000 kişiyle Nauru olduğunu biliyor muydunuz? Dünyanın en yüksek başkenti sizce hangisi? Bolivya'nın La Paz isimli şehri deniz seviyesinden yaklaşık 3700 metreyle dünyanın en yüksek başkentidir. Baş ağrısı yapacak kadar yüksek olan bu şehrin manzarası inanılmazdır. Deniz seviyesine en yakın ülke Maldivler. Ortalama rakımı sadece 1,5 metre olan Maldivler, iklim değişikliğinden en fazla etkilenecek ülkelerin başında gelmektedir. Muhtemelen yakın gelecekte aramızda olmayacak. En fazla resmi dile sahip ülke Hindistan. Anayasasında tanınan 22 resmi dil var. Toplamda ülkede 400'den fazla dil konuşuluyor. Dünyanın en düşük suç oranına sahip ülke Singapur. Dünyadaki en güvenli ülkelerden biri olan Singapur'da suç oranı o kadar düşük ki bazı karakollar geceleri kapanıyor. Güney Kore'de ne kadar beyaz tenliysen o kadar güzel, yakışıklı görünürsün. Bu yüzden insanlar beyaz bir tene sahip olmak için çok çabalarlar. Peki ya dünyanın en uzun isimli şehri hangisi? Dünyanın en uzun ismine sahip şehri Tayland'da bulunan Bangkok'tur. Ancak aslında bu şehrin tam adı oldukça uzundur ve Guinness Rekorlar kitabına da girmiştir. İşte tam hali. Krung Thep Mahanakhon Amon Rattanakosin Mahinthara Ayutthaya Mahadilok Phop Nopparat Ratchathani Burirom Udom Ratchaniwet Mahasathan Amon Phiman Awatan Sathit Sakkathattiya Witsanukam Prasit. Bu isim 168 harften oluşur ve anlamı ise kısaca Melekler Şehri, Büyük Şehir, Zümrüt Buda'nın kutsal mücevher sarayı, Tanrı Indra'nın armağanı olan şehir diye başlayan uzun bir dini ve tarihi anlam taşır. Kısaca insanlar bu şehre Melekler Şehri derler. Dünyaca bilinen adı ise Bangkok'tur. Daha fazla bilgi isterseniz takipte kalın.